Evet. Bugünkü dersimizde 6. ünitemizdeki Atatürk dönemi dış politikanın temel ilkeleri ve dış politikada yaşanan gelişmelerden bahsedeceğiz. Atatürk'ün vefatından sonra Hatay'ın Türkiye'ye katılması konusuyla konumuzu bitireceğiz. 6. ünitemizi bu şekilde tamamlayacağız Beyza. Dış politika bir ülkenin kendisi dışındaki diğer devletlerle olan münasebetlerine, ilişkilerine dış politika diyoruz. Diğer devletlerle olan ilişkilerimiz dış politikadır. Dış politika diplomasi ya da uluslararası siyasi gelişmeler olarak da karşımıza gelebilir. Dış politikada yaşanan gelişmeler diplomasi bilim alanına girer. İç politika ülke içindeki gelişmelerle ilgilenirken dış politika ülkeler arası gelişmelerdir. Mesela ülkelerde yaşanan, ülke içinde yaşanan ayaklanmalar, isyanlar iç politikayla alakalıdır. Ülke içinde partilerin birbirlerine karşı yaptıkları suçlamalar, mecliste yaşanan tartışmalar, ülke içindeki ekonomik krizler, bunlar iç politikadır, ülkeyi ilgilendiren. Ama işin içerisinde başka bir ülke dahil oluyorsa bu dış politika kapsamına girer. Ve her ülkenin dış politikasını belirlediği temel esaslar söz konusudur. Atatürk dönemindeki dış politikamızda belli temeller üzerine oturtulmuş. Bunlardan en önemlisi bağımsızlıktır. Zaten biz milli mücadeleye başlarken ya istiklal ya ölüm parolasıyla başlamış ve milli mücadelemizi bu bağımsızlık inancıyla tamamlamıştık. Bağımsızlık o yüzden dış politikamızın en önemli ilkelerinden. Buradaki bizim en önemli kriterimiz manda ve himayeyi reddediyoruz. Kendi ayakları üzerinde duran, kendi kararlarını veren bir ülke olmaya çalışıyoruz. Dış politikada bize saygı duyulan, bağımsızlığımıza saygı duyulan bir ülke olarak tanınmak istiyoruz. Bir diğeri akılcılıktır. Yapılan yeniliklerde, devlet işlerinde, uluslararası ilişkilerde akılcı politikalar izleyerek, hayaller peşinde koşmayarak, ülkemizin ihtiyaç duyduğu şekilde davranarak dış politika yürütmek akılcılık olarak adlandırılabilir. Bunlardan bir diğeri mütekabiliyet. Bunların detaylarını açıklayacağım. Mütekabiliyet karşılıklılık demek. Yani bir ülke sana nasıl davranıyorsa sen de öyle davran. Karşılıklılık ilkesi. Biz buna mütekabiliyet diyoruz. Gerçekçilik, hayaller peşinde koşmadan gerçekçi politikalarla ülkemizi dünya arenasında tanıtmak, prestijini korumak olarak adlandırılabilir. Barışçılık Atatürk'ün belirttiği gibi yurtta barış, dünyada barış ilkesi gereğince çalışmak, yayılmacı olmamak, dünya barışını desteklemek, barışı koruma çabalarına destek olmak olarak adlandırılabilir. Barış olması olarak da adlandırılabilir.
Ve dış politika dayanmasıdır. Yani milli güçten kast ekonomik gücü, siyasi gücü ve sosyokültürel gücüdür. Ve hukuka bağlılık anlamında uluslararası hukuk kurallarına göre davranmak, bu hukuk kurallarının dışına çıkmamak da dış politikamızın temel esaslarını oluşturmuş. Şimdi bunları biraz daha ayrıntılı bakacak olursak bağımsızlıkla başlayalım. Atatürk, bağımsızlık benim en önemli karakterimdir diyerek bağımsızlığı kendisi için çok önemli olduğunu, bu ülke için de çok önemli olduğunu ortaya koymuş ve bunu bir hedef olarak ortaya çıkarmış. Kurtuluş Savaşı'nın hazırlık dönemlerine itibaren hatırlayacak olursak, Amasya Genelgesi, Erzurum ve Sivas Kongreleri ile birlikte zaten bu bağımsızlık vurgusunu yapmıştı Atatürk. Ve Kurtuluş Savaşı'nda da bu bağımsızlık parolasıyla milli mücadelemizi gerçekleştirmişti. Özellikle genelge ve kongreler döneminde manda ve himayenin reddedilmesi, misak-ı millide kapitülasyonlara karşı çıkılması tam bağımsızlık anlayışına önem verildiğinin göstergesi. Bir diğer dış politika ilkemiz barışçılık. Az önce de söylediğim gibi Atatürk'ün belirttiği yurtta barış, dünyada barış doğrultusunda sorunlara savaş yoluyla değil, sorunlara yayılmacı politikalarla değil, sorunlara demokratik yöntemlerle, barışçıl çözümlerle çözüm bulmaya çalışan bir ülke olmaya çalışıyoruz. İşte buna biz barışçılık diyoruz. Bu kapsamda özellikle 1932 yılında Milletler Cemiyeti'ne üye olmamız, 1933 yılında Balkan Antantı'na üye olmamız, 1937 yılında Sadabat Paktı'na üye olmamız Türkiye'nin barışçı bir politika izlediğinin kanıtıdır. Çünkü biz çevremizdeki komşularımızla ve dünya genelindeki ülkelerle ilişkilerimizi barış temeline göre oluşturmuşuz. Onlarla savaşmayı değil, barış içerisinde yaşamayı tercih etmişiz. Zaten Atatürk ne diyor? Zorunlu olmadığı sürece, zaruri olmadığı sürece savaş bir cinayettir diyor. Dolayısıyla savaşın bir cinayet olarak görülmesi barışa ne kadar önem verildiğinin göstergesidir diyebiliriz Atatürk açısından. Bir diğer dış politika ilkemiz akılcılıktır. Az önce de söylemiştik. Dış politikada akıl ve bilimi temel alarak bazı çalışmalar yapıyoruz. Yani hurafelerden uzakta, kulaktan dolma bilgilere dayanmayan, tamamen akılcı çözümlerle dış politikadaki ülkelerle ilişkilerimizi buna göre sağlamaya çalışıyoruz. Özellikle dünyanın değişen şartlarında ve konjonktüründe dünyanın var olan şartlarını kendimize uygun hale getirmeye çalışıyoruz ki bu akılcılık olarak adlandırılabilir. Zaten bu akılcılık genel olarak dünyadaki diğer devletlerin de politikalarından bir tanesidir. Yani bir devlet işte geçen gün savaşıyorken bugün dost olabilir. Devletler arasında duygusallığa yer yoktur. Devletler arasında çıkar ilişkileri vardır. İşte biz bu çıkar ilişkilerine akılcılık diyoruz. Yani çıkarıma nasıl uyarsa, mantığıma nasıl uygun düşerse öyle davranırım. Bugün dostum, yarın düşman olabilirim. İşte biz buna akılcılık diyoruz sevgili Beyza.
Bir diğer dış politika ilkemiz gerçekçiliktir. Gerçekçilikte devletler arası ilişkilerde hayaller peşinde koşmaktan çok gerçekleştirilebilecek hedefler üzerine yoğunlaşmak. Mesela biz Kurtuluş Savaşı'nı kazandıktan bütün toprakları geri almak istiyoruz. O zaman bu hayalden öte Misak-ı Milli hedefini koyduk. Misak-ı Milli ile sınırlarımızı çizdik ve bu sınırları elde etmeye çalıştık. İşte bu gerçekçi bir hedefti. Tamam mı? Gerçekleştirebilecek hedefler peşinde koyduk. Milli güce dayanmada az önce de ifade ettiğim gibi bir ülkenin askeri, siyasi, ekonomik ve sosyo-kültürel açıdan dünya genelinde tanınan, dünya genelinde bir ülkenin milli gücü anlamına geliyor. Biz mesela Kurtuluş Savaşı sürecinde birlik ve beraberliğimizi koruyarak, Kurtuluş Savaşı sürecinde, milli mücadele sürecinde bağımsızlık aşkıyla, vatanı savunma aşkıyla Kurtuluş Savaşı'mızı yapmamız, ülkemizin, insanlarımızın sosyo-kültürel gücünü gösteriyordu. Biz evet kaliteli silahlara, yani daha modern silahlara sahip değildik milli mücadelede ama elimizdeki kaynakları en iyi şekilde kullanarak gücümüzü düşmanlarımıza göstermeyi başardık ki bu da işte bir ülkenin Atatürk milli güçle ilgili çıkan sözü burada vermiş. Bir toplum de o nispette güçlü olur diyerek burada milli güce işaret ediyor. Yani burada kastedilen iç kuruluştan kastedilen şey milli güçtür. Onu da söylemiş olalım. Mütekabiliyet karşılıklılık demek ya da bir diğer anlamıyla eşitlik anlamına geliyor. Uluslararası ilişkilerde bir devlet bana nasıl davranıyorsa benim de ona aynı şekilde davranmam, aynı karşılıkta davranmam mütekabiliyettir. Mesela Misak-ı Milli'deki azınlık maddesinde ne diyor? Ülkemizdeki azınlıklara da gayrimüslimlere de o kadar hak vereceğiz. İşte bu mütekabiliyettir burada bahsedilen şey. Yani burada karşılıklı olan bir şeydir. Mesela yine mütekabiliyet ilkesine baktığımız zaman başka bir örnekte Lozan görüşmelerinde bizim temsilcilerimize küçük sandalye verilince sandalyeleri değiştirtmemiz mütekabiliyettir. Yani burada bir eşitlik, karşılıklılık ilkesi ön planda olduğunu söyleyebiliriz. Hukuka bağlılık bir ülkenin kanunlara, anayasalara, uluslararası hukuk sistemine uygun hareket etmesi olarak adlandırılabilir. İşte biz dış devletlerle olan tüm ilişkilerimizde savaşı değil hukuku baz almışız. Barışçı bir ülke olarak hukuka uygun hareket ederek sorunları çözmüşüz. Mesela işte Türkiye'nin Musul sorununda, Hatay sorununda Milletler Cemiyeti'ne başvurması ve Milletler Cemiyeti'nin belirlediği kurallarla sorunu çözmeye çalışması hukuka bağlı bir ülke olduğunun kanıtıdır. Barışçı bir ülke olduğunun kanıtıdır. Dolayısıyla işte biz bunu da hukuka bağlılık ilkesiyle ilişkilendirebiliriz sevgili arkadaşlar.
Evet. Mesela bunları eşleştirecek olursak. Evet. Şimdi birincisine bakıyoruz. Ne diyor? Bağımsızlıktan yoksun bir ulus, uygar insanlık karşısında uşak olmaktan kurtulamaz. Yani baktığımız zaman Beyza, bu bağımsızlık değil mi? Bunu görebiliyoruz. İkincisine baktığımız zaman yine bakın sorunun cevabını burada görebiliyoruz. Atatürk'ün dış politika ilkelerinden akılcılığa vurgu yapıyor. Akıl, mantık ve zeka ile hareket etmek bizim en belirgin özelliğimizdir diyerek dış politikadaki akılcılık ilkesine vurgu yaptığını söyleyebiliriz. Evet. Şimdi burada da yine anahtar kelimemiz aslında var. Diyor ki şüphesiz hukukumuza, şeref ve değerimize saygı gösterildikçe karşılıklı saygıda asla kusur etmeyeceğiz. Yani burada da karşılıklı ifadesinden sorunun cevabı çıkıyor aslında. Bu da Atatürk'ün dış politika ilkelerinden mütekabiliyetle eşleştirebiliriz. Bir diğerinde hayaller peşinde koşan, yapamayacağımız şeyleri yapar gibi görünen sahtekar insanlardan değiliz derken burada gerçekçi bir insan olduğumuzu aslında vurguluyor Atatürk. Dolayısıyla bu da gerçekçilikle ilişkilendirilir. Komşu bütün devletlerle iyi geçinmek Türkiye siyasetinin esastır derken burada da barışçılığa vurgu yapıyor. Yani devletlerle savaşmamak, devletlerle iyi geçinmek zaten mantıklı olarak neyle alakalıdır? Barışçılıkla alakalıdır. Dış politika ilkelerimiz zaman zaman sorularımızda çıkabiliyor sevgili Beyza. O yüzden de buna dikkat etmemiz gerekiyor. Dış politika ilkeleri özellikle LGS sınavında da geçtiğimiz yıllarda soru olarak geldi. En son 2020 LGS'de mütekabiliyet dediğimiz karşılıklılık ilkesiyle ilgili sorunun geldiğini biliyorum ben. O yüzden dikkatli olmamız lazım. 2021 LGS'de gelmedi ama 2022 LGS'de gene bu konuyla ilgili soru gelebilir. Atatürk'ün dış politika ilkelerine mutlaka daha sonra tekrar bunun ben linkini atacağım zaten gruba. Tekrar dinleyin ya da bu konuyla ilgili tekrarlar yapın, sorular çözün. Mutlaka bu konuyla ilgili soruların geleceğini tahmin ediyoruz. Evet, Atatürk barışçı bir lider olarak dış politikada yayılmacı bir politika izlemiş midir? Sence Beyza? Atatürk sence dış politikada yayılmacı bir politika izlemiş midir? Ne dersin? Evet. Şöyle bakalım. Çok pardon. Hayır, tam tersi değil. Evet, tabii ki barışçı bir politika izlemiştir. Tabii ki tam tersi olacaktır. Şöyle geçelim.
Evet, bir diğer sorumuz. Yine baktığımız zaman bu sorunun cevabı da aslında basit. Atatürk dış politikada milli güce dayanmayı esas alır mı? Atatürk milli güce dayanmayı esas alır mı sizce? Evet, milli güç önemlidir. Çünkü milli güç dediğimiz gibi ne diyordu Atatürk milli güçle ilgili? Bir ülkenin iç siyaseti ne kadar birbirine bağlı olursa dış siyasette de o kadar başarılı olur diyordu Atatürk. Burada da milli güce işaret ediyordu. Evet, yayılmacı politika izlememeye mütekabiliyet denir. Doğru mu sizce? Yayılmacı politika izlememek mütekabiliyet midir? Ya da bunun adı nedir? Yayılmacı politika izlememenin anlamı ne olabilir? Hangi dış politika ilkesi olabilir? Sizce? Yayılmacı politika izlemeye mütekabiliyet denmez. Barışçılıktır. Evet, aynen, çok güzel. Barışçılık demesi lazım. O yüzden yanlış diyeceğiz. Devam ediyoruz. Başka ülkelerle ilişkilerde bağımsızlıktan ödün verilmez. Yani başka ülkelerle ilişkilerde bağımsızlıktan ödün verilmeyecek. Yani ödün demek taviz demek. Taviz verir miyiz? Elbette vermeyiz, değil mi? O yüzden bu da doğru olacak. Evet. Türkiye başka ülkelerle ilişkilerde amacına ulaşmak için her yolu denemelidir. Diyebilir miyiz? Mantıklı mı? Her yolu denemek? Hayır. Amacımıza ulaşmak için hukuka uygun hareket etmemiz gerekiyor. Her yolu, yani amaca ulaşmak için her yol mübahtır diyemeyiz. Yani o her yolun içerisinde savaşmak da girer, saldırmak da girer, yayılmak da girer. O yüzden bunu yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Ama azim, buradaki kastedilen azim değil. Öyle anlaşılıyor ama burada amaca ulaşmak için her yolu denemek azimle şey yapamıyoruz. Burada olumsuz bir şey aslında söylüyor. Mesela burada başka ülkelerden değil de şeyden bahsetse, dese ki Türkiye çağdaş medeniyetler seviyesine ulaşmak için her yolu denemelidir derse o zaman olabilir. Ama burada başka ülkelerden bahsediyorsa her yolu denemek olumsuz olarak adlandırılıyor. Mesela Milletler Cemiyeti Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünya barışını korumak amacıyla kurulmuştu. Bizim de bu cemiyete üye olmamız barışçıl bir politika izlediğimizin göstergesidir, değil mi arkadaşlar? O yüzden buna da doğru diyeceğiz. Evet, sıradaki sorumuza devam edelim. Şimdi yeni Türk Devleti'nin izlediği dış politikanın esası aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi dış politika ile ilgili bir şey olacak. Dolayısıyla dış politika ile ilgili sizce hangi şık olur sevgili Beyza ve Ege? Evet Ege'cim, sen de yaz bakalım. Hadi.
Şimdi başkan sen ne dedin öyle C mi? C şıkkı olmaz bence sanki. Şimdi burada yeni Türk devleti barışı savunan, barışçı bir ülke olan biz yayılmacı bir siyaset izler miyiz? Yayılmacılık kötü bir şey ya. Yani bizim en büyük amacımız nedir? Bağımsızlıktır, değil mi? Şimdi başka ülkelerin, komşu ülkelerin istekleri doğrultusunda niye davranalım ki? Onların istekleri değil, bizim ne istediğimiz önemli. Ya da Milletler Cemiyeti'nin isteği değil, öncelikle bizim ne istediğimiz önemlidir. O yüzden de burada vurgulanan şey bağımsızlıktır. Tamam mı? O yüzden doğru cevabımız dış politikanın izlediği esas A şıkkı olacak. Yani önemli olan başkalarının ne istediği değil, bizim ne istediğimiz. Yani onların istediği gibi hareket edeceksek o zaman bizim bağımsız olduğumuzun ne önemi var? Bağımsız diyemeyiz kendimize. Önemli olan önce bağımsızlıktır. Bu yüzden doğru cevabımız A. B, C ve D şıklarında dış politikamızın esaslarından bahsetmiyor. C şıkkında yayılmacılık değil. Biz barışçı bir ülkeyiz. B şıkkında komşu ülkelerin istekleri diyor. D şıkkında Milletler Cemiyeti istekleri diyor. O yüzden bunlar bizim esaslarımız arasında yer almıyor. Başka devlet yok ki nasıl dış politikaya giriyor? Şimdi nasıl dış politikaya giriyor biliyor musun Beyza'cığım? Şimdi biz ulusal sınırlar içerisinde bağımsız yaşamak istiyoruz ya. Bağımsız yaşamak ne demek? Şimdi dolaylı olarak diğer devletleri kapsıyor. Nasıl kapsıyor? Çünkü bağımsız olmak demek bir ülkenin kendi kararlarını kendisi verebilmesi demek. Bir ülkenin kendi içerisinde topraklarını koruyabilmesi, kendi sınırları içerisinde özgürce yaşayabilmesi demek. Ha bu ülkenin bağımsızlığı nasıl bozulur? Birisi gelir, ülkeni işgal eder. Ondan sonra senin başkentini işgal eder. Senin meclisini işgal eder. Senin bağımsızlığını elinden alır. Senin yerine her şeye karar verir. İşte orada bağımsızlıktan söz edemeyiz. Yani bağımsız yaşamaktan kastımız başka ülkeleri karıştırmadan kendi kararlarımızı verebilmektir. Tamam mı? O yüzden burada başka ülkeler dolaylı olarak işin içerisine giriyor. İlla ki şıklarda İngiltere, Fransa, Yunanistan yazmasına gerek yok. Biz dış politikamızın esaslarını biliyoruz. Bağımsızlık, barışçılık, akılcılık, gerçekçilik, hukuka bağlılık, milli güce dayanma ve Barışçılık. Bunu söylemiştim herhalde. Yani bunlar bizim dış politika esasımız. Biz az önce konuyu anlatırken yayılmacılıktan bahsetmedik. Başka ülkelerin istekleri olsun demedik. Milletler Cemiyeti'nin istekleri olsun demedik. Mesela D şıkkında Milletler Cemiyeti'nin isteklerini gerçekleştirmek değil de Milletler Cemiyeti'ne katkıda bulunmak deseydi o zaman olurdu. Milletler Cemiyeti'ne katkıda bulunmak. O zaman biz kendi isteğimize katkıda bulunmuş oluyorduk ki bu bağımsızlıkla alakalıydı. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktı. Şimdi geçelim bir diğer soruya. Söylediklerimin devamında diyor ki Türkiye'nin işte komşularıyla Balkan Antantı'nı imzalaması. Balkan Antantı bir işbirliği anlaşmasıdır. Bu Antantı imzalaması hangi dış politika esasıyla ilişkilidir? Çok güzel. Evet. İşte bu. Bu kadar. Ege sen ne diyorsun? Sevgili Ege. Sadabat Paktı da öyleydi. Balkan Antantı, Milletler Cemiyeti'ne üyelik. Bunların hepsi aynı sonuca çıkıyor. Doğru cevabımız barışçılık olacaktı. Tebrik ediyorum. Evet, devam edelim. Evet, bir diğer sorumuz. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti ilk dönemden itibaren barışçı bir politika izlemeyi esas edinmiş. Hangisi bu durumun nedenleri arasında gösterilemez diyor. Yani hangisinin barışçılıkla bir alakası yok? Bunu soruyor bize. Sizce? Çok güzel, harika. Evet, doğru cevabımız D şıkkı olacaktı. Yayılmacılık barışçılığın tam tersi. O yüzden bununla ilişkilendiremiyoruz. Aynen, çok güzel. Tebrikler sevgili Ege. Evet, devam ediyorum. Evet, bir diğer sorumuz. Bakın. Efendiler, biz hayat ve istiklal isteyen bir milletiz. Yalnız ve ancak bunun için hiç düşünmeden canımızı feda ederiz diyor. Yani burada vatan için can feda demiş. Hangisi olabilir sizce? İstiklal kelimesinin diğer adını soruyor burada. İstiklal isteyen. Ya istiklal ya ölüm. Evet, Beyza. Doğru cevap. Ege? Aynen öyle. Tam üstüne bas. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktı. Burada istiklalden kastedilen şey, vatan için can feda derken kastedilen şey bağımsızlıktır sevgili arkadaşlar. Hocam mütekabiliyet neydi? Ne olur söyleyin. Evet. Mütekabiliyet karşılıklılık, eşitlik demek sevgili Ege.
Yani bir ülkenin kendisine nasıl davranılırsa öyle davranılması. Ne kadar ekmek o kadar köfte demesi. Mütekabiliyet bu. Karşılıklı. Sen bana nasıl davranırsan ben de öyle davranırım demek. Tamam mı? Evet, devam edelim. Bir diğer sorumuz LGS 2019'da gelmiş bir soru. 2019 yılında gelen bu soru 2022 LGS'de de buna benzer zorlukta gelecektir. Burada diyor ki eşleştirme yapıldığında hangisi dışarıda kalır? Evet, hadi bakalım buyurun. Hangisi dışarıda kalacak? İlk cevap gelmiş. Çok güzel. Evet Ege. Beyza cevabını verdi. Kenara çekildi. Evet, doğru cevabımız D şıkkı. Şimdi yukarıdaki eşleştirmeye bakacak olursak gerçekleşemeyecek hayaller peşinde koşmamak gerçekçiliktir. Dosya yöntemler takip etmek barışçılıktır. Kendi iradesiyle, kendi isteğiyle hareket etmek tam bağımsızlıktır. Ama burada karşılıklılıkla ilgili bir şey yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorulduğu zaman rahatlıkla yapabileceğiniz sorular olduğunu söyleyebilirim bu tarz soruların. 2013 yılında gelmiş bir diğer dış politika ilkeleriyle ilgili sorumuza bakalım. Sizce bu soruda doğru cevabımız ne olacaktır? Bir de buna bakalım arkadaşlar. Evet, harika. Evet Beyza, ne dersin bu soruya? Ege doğru cevapladı. Hocam B olabilir, yapma etme demiş ama Beyza'cığım şimdi burada biz bağımsızlıkla ilgili bir şey yok ya. Bağımsızlıkla ilgili. Şimdi Boğazlar Sözleşmesi'nin değişmesini sağlıyoruz ve bunun değişmesi için Milletler Cemiyeti'ne başvuruyoruz ya. Milletler Cemiyeti neyle alakalıydı? Dünyada barışı korumak amacıyla kurulan bir teşkilat. Dolayısıyla Milletler Cemiyeti neye göre bu sorunu çözecek?
Milletler Cemiyeti bu sorunu neye göre çözecek? Kendi içindeki kurallara göre çözecek. Yani Milletler Cemiyeti dünya genelinde barışı sağlamak amacıyla kurulmuştu ve Milletler Cemiyeti aynı zamanda kendi içindeki hukuki kurallara göre karar veriyordu. O yüzden hukuka bağlılık olarak adlandırabiliriz gibime geliyor. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Sevgili Ege'yi tebrik ediyoruz. Şimdi Boğazlar konusuyla ilgili olarak Boğazlar tamamen bizim dışımızda değil. Boğazlar bizim toprağımız ama Boğazlar'da bir komisyon var. Boğazlar Komisyonu var. Yani tamamen bizim dışımızda olsa, işgal edilmiş olsa ve biz orayı ele geçirmeye çalışsak bunu bağımsızlıkla ilişkilendirebiliriz. Ama biz Boğazlarla ilgili daha fazla hak almak için, daha fazla hakkımız olsun diye Milletler Cemiyeti'ne başvuruyoruz. O yüzden bağımsızlıkla ilişkilendiremeyiz. Evet, sıradaki sorumuz 2010 sorusu. Sevgili Ece hemen cevabını verdi en kapsamlı biçimde. Muhtemelen Beyza da hemen cevabı verecektir. <clears throat> Buradaki en kapsamlı bilgiyi soruyor bize. Türkiye'nin içinde bir isyan çıkmış. Türkiye'nin içinde bir isyan çıkıyor. Ama bu isyan dış politikadan Musul'u kaybetmemize sebep oluyor. Musul sorununun olumsuz sonuçlanmasına sebep oluyor. Musul sorunu biliyorsunuz bizim İngiltere ile yaşadığımız bir sorundu. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı olacak. İşte yaşanan sorun dış politikayı olumsuz etkilemiş diyecektik. Tebrikler. Evet, 2009 sorumuz. Verilen ilkelere göre dış politika anlayışı hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Çok basit bir soru. Atatürk bunlardan hangisini benimsememiştir? Bu ilkelerden hangisi bize ters? Bize ters olanı söyleyeceğiz. Çok güzel, harika. Aynen. Yayılmacı değiliz biz. Biz barışçı bir ülkeyiz ya. Yani başka ülkelerin topraklarında, evet aynen öyle. Topraklarında gözümüz yok. Evet, devam edelim. Bunları birlikte cevaplayacağız. Bir devletin başka devletlerle olan ilişkilerini belirleyen ilkelere dış politika ilkeleri denir arkadaşlar. İşte barışçılık, bağımsızlık, mütekabiliyet, bunlar bizim dış politika ilkelerimiz. Yurtta sulh, cihanda sulh eşittir barışçılık. Mütekabiliyet, eşitlik, karşılıklı davranmak demektir.
Bunlar Atatürk'ün dış politika ilkeleri. Gördüğünüz gibi çeşitli dönemlerde arkadaşlar bu konuyla ilgili çıkmış sorularımız mevcut. Demek ki soru gelebiliyor. LGS'de de soru gelmiş, SBS'de soru gelmiş. Yani bu bizim soru kalıplarımızdan bir tanesi. Bu yüzden de bu konuyla ilgili dikkatli olmamız lazım. Ben bu konuyu anladığınızı düşünüyorum. Yani eğer bununla ilgili bir soru gelirse çok fazla hata yapmayacağınızı düşünüyorum. O yüzden de ikinci konuya geçeceğim arkadaşlar. Şeyimiz azalmak üzere, süremiz bitmek üzere. Şimdi kapatıyorum. Tekrardan aynı linkle giriş yapabilirsiniz. 30 saniye sonra görüşmek üzere. Kapatıyorum toplantıyı, hemen açıyorum.